Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne?
Yarra.
Kendimi esir aldım. Ne? Kanka. Küçük kapı, küçük kapı, küçük kapı.
O ne?
Kalk lan anime kızları gerçek mi bunu söyle lan.
Oy.
Şurada, şurada, şurada.
Bind. Ananın amı.
Kaybettiğimiz şeylerin amına koydum. Amına koydum sokaklarca. Seninle farklı yara amcıklarda olsak da aynı ruhum hep aynı amcıkta. Aynı amcıkta.
Manyak.
Çantamda bütün dildolar hazır. Gel.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
40 level olmadan 5 yıllık tecrübe puanı var. Ağzımı sıçarım. Resul yok mu bize Yusuf?
Bak ev yarrak. Adam da olacak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Biz pişirdik lan. Elif kim amına? Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Elif kim oğlum?
Ben kimim lan?
İlk defa Türk gördüm lan.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Yani özel odası. Sapık mısın? Bunu sikeceksin ama. Gene bu adamla oynuyorsun. Yoksa lol.
Yapma yapma yapma.
Evet.
Resul dur dur Resul öyle Resul.
Evet tamam.
Ya hani normalde.